Yeniden Refah Partisi İskenderun İlçe Başkanı Tamer Kenanoğlu, Gençlik Kolları Başkanı Niyazi Duran ve Yönetim Kurulu üyeleri İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret ederek çalışmalarla ilgili bilgi paylaşımı yaptı. Yeniden Refah Partisi İskenderun İlçe Başkanı Tamer Kenanoğlu ve yönetimine yeni görevinde başarılar dileyen Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar, siyasi partiler demokrasimizin olmazsa olmazıdır dedi.
Gençlerimize bir hançer gibi saplanmış durumda. Neden böyle? İnsanlar doğru bilgiyi, halkımız doğru bilgiyi insanlar taraf tuttuğu için, yanlış da olsa doğru söyledikleri için doğru bilgilenemiyorlar, beslenemiyorlar.
Yeniden Refah Partisi İskenderun İlçe Başkanı Tamer Kenanoğlu, ülkemizde maalesef ki her yerde bir taraf var. Geçtiğimiz haftalarda genel merkezimizin kongresine yaygın medya yeterince yer vermedi. Bu konuda üzüntülerimizi dile getiriyoruz. Genel başkanımızın sözlerini buradan da teyit ederek yinelemek istiyorum. Doğruya doğru, yanlışa yanlış demek durumundayız. Bizim partimizin vazgeçilmez çizgisi budur dedi.
İlçelere, il başkanlıklarına verdiği talimat da doğruya doğru, yanlışa yanlış. Bu bize bir şey kaybettirir mi? Bilakis kazandırır. Hem e, bunu aile içimizde de, toplumumuzda da, halkımız içerisinde de, e, devlet nezdinde de. Ya bu yanlışsa yanlış olması lazım ya. Evet. Bunu herkesin yanlış demesi lazım. Çünkü birisinin menfaatinden kaynaklı yanlış doğru olmuş olduğu zaman ne bir aile, ne bir toplum, ne bir ülke hiçbir yere varamaz. Bunu bir şekilde düzeltmemiz lazım. Biz de iktidar, iktidara inşallah ilk seçimlerde geleceğimize inanıyoruz. Bunun da bu şekilde düzelteceğimize, milli görüş ve adil düzenin sisteminin, milli varlıklarımızın manevi duygularla birleştirerekten inşallah bu realiteyi, bu gerçeği halkımızın tüm kesimine yayacağız inşallah.